Ramazan-ı Şerif ayına hürmet eden kurtulur. Allahü Teala Ramazan-ı Şerif ayını dünya ve ahiret saadetine kavuşmaya vesile eyledi. Bu ayı birçok nimetlerle süsledi. Mübarek Ramazan ayının gündüz ve gecelerinde yağmur gibi feyiz ve bereket yağmaktadır. Cenab-ı Hak, alemlere rahmet olarak gönderdiği sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın hürmetine, bu mübarek ayda, günahlarımızı af ve mağfiret eylesin. Başı rahmet, ortası af ve mağfiret, sonu ise cehennemden azadayı olan Ramazan-ı Şerif ayının feyiz ve bereketlerinden azami derecede istifade edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Ya Rabbi! hasta kullarına şifa, dertli olanlara deva, borçlu olanlara eda, ölmüşlerimize rahmet, hayatta olanlara da sıhhat ve afiyet ihsan eyle. Son nefeste kelime-i tevhid söylemeyi, imanla ve şehi olarak bu dünyadan ahirete gitmeyi hepimize nasip eyle. Amin. Ramazan-ı şerife hürmet ve saygı, imanlı olmanın alametidir. İslam'ın namus ayı olan Ramazan-ı Şerif'te özürsüz oruç tutmayanlar, ona hürmet etmemiş, İslam'ın namus perdesini yırtmış olurlar. Bu hal, imanın gitmesine sebep olur. Bu ayda ancak, Müslüman olmayanlara, çocuklara, delilere, ölülere ve hayvanlara oruç tutmak hiç farz değildir. Yolcu ve misafir olanlar, hasta olanlar ve kadınlardan muayyen günlerinde ve lohusa halinde olanları, o halde iken oruç tutmazlar. Bu halleri sona erince hemen kaza ederler. Bir özrü sebebiyle oruç tutamayanlar da, gizli yemeli ve içmelidir. Bu, Ramazan'a saygı ve hürmetin alametidir. Ramazan'a hürmetin neticesine bakın. Bir Ramazan günü idi. Müslüman mahallesinde oturmakta olan bir mecusinin küçük çocuğu, oruçlu Müslümanların arasında ekmek yiyordu. Babası, çocuğun bu yaptığını görünce. Oğlum, Müslümanların arasında yemek yenir mi? Onlar bu günlerde oruç tutarlar, bu günler onların mübarek günleridir, saygı göstermek lazım, diyerek azarladı ve, yemeğini git evde ye, diyerek çocuğu eve gönderdi. Bu olaydan birkaç sene sonra bu mecusi öldü. Ölümünden sonra o şehirdeki bir Müslüman rüyasında bunu cenneti hala da gördü. Mecusiye. Nasıl oldu da bu nimete eriştin? Biz seni mecusi bilirdik. Hatta öldüğün zaman, cenaze namazını bile kılmadık dedi. O da şu cevabı verdi. Evet. Doğru söylüyorsun. Ben bir mecusi idim. Fakat bir gün küçük oğlum, Müslüman mahallesinde, onlar oruçlu olduğu halde yemek yiyordu. Ben çocuğumun, onların gözleri önünde ekmek yemesine müsaade etmedim. Müslümanların hürmet ettiği bir şeye ben de hürmet ettiğim için Cenabı Allah hasta yatağımda beni Müslüman olmakla şereflendirdi. Müslüman olarak öldüğüm için bu nimete kavuştum. 6 Mayıs 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Hasan Yavaş